Merhaba Kral Atı arkadaşlar. 5 Mart 2019 Salı günü Kocaeli yarışlarındayız. 6 yarışlık bir program var arkadaşlar. Öncelikle birinci maiden, birinci koşu maiden 3 yaş 1700 arkadaşlar koşuyor. Burada iki tane dişi tay var. 9 numara Aran Akan ve 10 numara Eray'ın kızı var. Ben burada bu safkanların yer alacağını düşünmüyorum. Öncelikle favori hanesinde olan Mustafa Çiçek idaresinde koşturacak olan 7 numara Arkan Yeni ben favori hanesinde yer aldım. Daha sonra Plas hanesinde yer alan 2 numara Grady Boy güzel yarışlar çıkartıyor. 4 numaralı King Mage Akın Sözen idaresinde. 5 numaralı Master Urban Gökhan Yıldız idaresinde tatlı bir sürprizi imza atabilir. Buranın bombasını ise arkadaşlar kaliteli safkan olan, tecrübeli olan 8 numara Yakup Baba'yı Bekir Akçay idaresinde değerlendirdim arkadaşlar. Ben burada 7, 2, 4, 5, 8 dışına çıkacağını düşünmüyorum. Tuttuğunuz atlar varsa yazın diyeceğim ama ben bu atlar dışına çıkacağını düşünmüyorum. Şartlı 4, 4 yukarı 2000'de ise arkadaşlar. Öncelikle burada 2 numaralı Alaçatı Ağası Alper Onur. Yamak 2 koşusu burası arkadaşlar. Alaçatı Ağası son yarışları da güzel. Haliyle de %60 %65'lik bir AGF oranına favori çıkıyor. Fakat ben burada çok beğendiğim, bugün bu yarışı alacağını düşündüm. 1 numaralı Harun Han'ı Ömer Gönültaş idaresinde değerlendirdim arkadaşlar. Burada çok çok sürpriz olursa arkadaşlar, çünkü yamak yarışı. Burada eğer 2 numarayı yıkmak isteyenler varsa 1 harici 5 ile 6'yı değerlendirebilirler arkadaşlar. Gelirse zaten para yapar. Altılı da uçar diyorum. Ben buraya 2-1 deyip ben bu ayağı kapatıyorum arkadaşlar. Rakip çok çok rakip arıyorsunuz. 5 ile 6'nın dışına çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şartlı 5 3 yaş 1400'de ise arkadaşlar 520 ile Eğil Ateşi 1 ve 3 ekürü diyor ama benim gazetemde 3 numara koşmaz diyor. AGF çizelgesine bakmadım. Sanırım yarıştan çıkacak galiba ki gazetede sanırım yanlış bilgi vermez. Öncelikle kızım Azra Ayhan Kurşun idaresinde mükemmel yarışlar çıkartıyor. Dişi bir tay. Bakalım nasıl bir yarış sergileyecek hepimiz görürüz. Bir de 520 var dişi tay. 2 tanesi dişi tay. Bir de Minor Empire var. 3 tane dişi tay var. 3 tane de erkek var arkadaşlar burada. 2 tane de erkek var. Tabii 3 erkek 3 dişi tay var. Ama ben bu yarışı çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan 4 numara Neyzen'i Tolga Yıldız idaresine de denemek istiyorum. Son yarışında 5. De olsa muhteşem nefesiyle koşacak olan 6 numara Serenity'yi ben değerlendirdim arkadaşlar. Yani sıralamam 4, 6, 2. Yeri alanlar varsa 1 numarayı yazsınlar. Yoksa da gerek yok diyorum arkadaşlar. Şartlı 4, 4 yukarı 1200'de ise arkadaşlar Nazoğlu ile Akalp'i görüyorum burada. Akalp son yarışında dışa doğru açıldı ve 8.lik elde etti. Ben bugün de Doğukan Aydoğdu ile aynı hata yapacağını düşünmüyorum ama aynı hatayı yaparsa 4 numaralı Nazoğlu'nun ben bu yarışı affetmeyeceğini düşünüyorum. Ve günün alternatif teki olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Burada ikili almak istiyorsanız 4 arkası 1 ikili alabilirsiniz arkadaşlar. Burada fazla da yorum yapmak istemiyorum. Burası yeterli diyorum.
Handikap 15 dişi taylarda 4 yukarı 1900 ise arkadaşlar favori hanesinde yine gördüğümüz için 1 numaralı Alfa Kız Doru Kırtay 9 yaşında tecrübeli bir safkan. O yüzden dolayı favorisiz yapmayalım dedim. Ama iniş mükemmel yarışları sürdüren nefesi açılan 6 numara Craig Quen Lenoesse Ayhan Kurşun idaresinde koşturuyor arkadaşlar. Aman dikkat diyelim. İnişli çıkışları yarışları olsa da kendisinin tecrübeli safkan olduğunu düşündüm. Ve jockey'i de Mustafa Çiçek ile koşturacak olan 4 numaralı Fırnızı olmazsa olmaz diyoruz arkadaşlar. Bir slaç yapıp 5 numaralı Akdere son yarışında güzeldi. Formda bir safkan değerlendirelim. Ve arkadaşlar 3 numaralı Juaga rövanşa çıkıyor Mahsum Turan idaresinde. Çünkü burada birçok safkan birbiriyle daha önceden koşmuş. Birlikte yarış yapmışlar. Birbirine denk safkanlar kimin ne zaman ne şekilde yapacağı da belli olmuyor. Bu yüzden dolayı ayırmaksızın 1, 3, 4, 5, 6 deyip ben bu ayağı da bu şekilde kapatıp son ayağa geliyorum arkadaşlar. Kocaeli'de son ayakta arkadaşlar 15-16 at koşuyor. Handikap 15, 4 yukarı 1500. Ben burada arkadaşlar sürprizi imza atacak diye düşünüyorum. Ben burada gelirse en az 7-8 lira ganyan geleceğini düşünüyorum. Öncelikle Cabbar Reis'in uygun mesafeli olduğunu düşünüyorum. Ağır kilosuna rağmen Hicman Çizik ile koşturuyor. Daha sonra ama çim yarışlarından çıkartıp bir süre ara verdilen 10 numaralı Çağaçar Gökhan Bektaş idaresinde. 13 numaralı Berduş Ali, 2 numaralı Kuzen, 7 numaralı Kazan ekürülerle desteğiyle birlikte koşuyor. 1 numara Karaoybo aslında bu gruba çok çok müsait. Aslında Karaoybo'nun bu yarışı alması lazım ama ben galobunu beğenmediğim için yıktım. Daha sonra 11 numaralı Şah Gözen değerlendirip bir slaç yaptım. 5 numaralı arkadaşlar Sultan Batur, 6 numaralı Kara Zeytin, 8 numaralı Haberli, 14 numaralı Hurşit gelirse dikkat edelim kimse kalmaz. 15 numara Gaziantep ve son olarak 12 numaralı Milyoner deyip ben bu ayağı bu şekilde geçtim. Toplam 13 safkan yazdım arkadaşlar. Kuponumun tamamı 163 lira. Küçük kupon çıkardım arkadaşlar size 40 TL'lik. Çok çok küçük kupon istiyorsanız arkadaşlar bunu 20 liraya da düşürebilirsiniz. İkinci ayakta 2 numara Alaçatı ağına güvenenler var ise 20 liraya ufak bir altılı yapabilirsiniz. Ama birinci ayağı bozmayın derim arkadaşlar. Şimdi tahminimi de Allah düşüyordum arkadaşlar. Tahmini de sizlerle şu şekilde paylaşayım arkadaşlar. Oyunum bu şekilde arkadaşlar. Biraz şey çıkıyor. Tekrar söylüyorum. Yavaş söylüyorum ki duyasınız diye. Birinci ayak 7, 2, 4, 5, 8. İkinci ayak 2, rakip 1. Üçüncü ayak 4, 6, 2. Dördüncü ayak 4 tek.
Beşinci ayak 1, 6, 4, 5, 3. Son ayak 4, 10, 13, 2, 7, 1, 11, 5, 6, 8, 14, 15, 12. Arkadaşlar sürpriz hanelerinde bomba ilave etmek isteyenler var ise ikinci ayakta 5-6, üçüncü ayakta 1'i ilave edebilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Beni takip eden arkadaşlara hepinize teşekkür ediyorum. Gününüz güzel olsun. Haftanız da iyi olsun. Bugün İzmir güzel. Sanırım Kocaeli de güzeldir. Artık o soğuklar artık olduğunu düşünmüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Yarınki yarışlarda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin ise gözlerinden öpüyorum. Saygı ve selamlarımı yolluyorum. Bol şanslar. Yazdığınız atlar ganyan olsun. Kazancınız bol olsun deyip bu videoda burada sonlandıralım arkadaşlar.